Rüzgar terse döner sultanım. Umumi taarruza geçiyoruz. Taarruza kalkıyorlar. Rodos dinmeden taarruz mu olur? Gelin bakalım. Sizi bekliyorum. Ya! Buna izin veremem! Buna izin Daha iyi Bir orduyla saldıracağız. Bunun bedeli olacak. Olacak sultanım! Platon'dan haber var. Ne istiyormuş? Şahi topunu. Umumi, büyük bir taarruz için tüm çerilerin hazırda beklesin. Tuzak, Rüzak, yiğitlerimiz için intikam vakti! İmparator koruyun! Vakit, şehri ah Konstantiniyye'yi sancaklarımızla şereflendirme vaktidir. Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.